Bizim okullarda neden terörist yetişiyor? Bizim üniversitelerde neden terörist yetişiyor? Sebepleri bilmeden budamayla meşgulüz. Ağacın içine kurt girmiş. Yazımızda da söylemiştik geçen. Osmanlı'da eşkıya, terörist okumayandan çıkardı.
Cahilden.
Cahilden. Bugün eşkıya, terörist üniversitelerden çıkıyor. Okullardan çıkıyor. PKK'nın üniversitesi mi var? Özel okulu mu var? Parası mı yok? Kurabilir. En modern kolejleri kurabilirdi. Ve o kolejlerde terörist yetiştirebilirdi. Neden masraf etmiyor? HDP, PKK. Çünkü devletin okulları varken neden israf etsin? Neden israf etsin parasını? Okullar ona nesil yetiştiriyor. Biz şimdi hastaya kızıyoruz. Ama mikrobu nasıl tedavi edeceğimizin farkında değiliz. Tayyip Erdoğan kardeşimle yurt dışı dönüşünde, hicret dönüşünde evinde buluştuk. Güneysu'da bir kahvaltıda. Ya bir sene sonra ya unuttum. Bu ülkede en büyük bela dedi karma eğitimdir. Kaç sene geçti? 10 yıl oldu. Bu ülkenin en büyük belası karma eğitimdir. Avusturya devleti bunun zararını gördü, vazgeçiyor karma eğitimde. Avrupa devletlerinde de bu hazırlık var. Biz de talimat verdik. Ama Türkiye'de siyaset iktidar değil ki. Localar iktidar. Hamdelit oğlunu vuranlar iktidarda. Hükümete gelmek yetmiyor ki.
Halen bile.
Tabii halen. O kadar talimat vermesine rağmen kaç bakanın kellesini aldı. Karma eğitim belasını kaldıramadı. İstanbul Sözleşmesi'nden çok öncedir bu ihanet. Karma eğitim olduğu sürece nasıl nesil yetiştireceksiniz? Ha, babam sınıfına döndü. Erkek kız evlatlarımız öğretmeni memnun etmek için ders çalışacağına birbirini memnun etmek için birbirleriyle yarışıyor. Adeta öyle okullar oluştu ki 12 Eylül darbesi bunun benzinidir. Erkeklerimiz kızlardan kaçar haldedir bugün. Okullarda. Hayanın sınırları aşılmıştır, duvarları yıkılmıştır. Haya yıkılan bir devleti kim ömrünü uzatacak? Mümkün müdür? Haya yıkıldı mı ahlak yıkılır. Ahlak yıkıldı mı saygı, sadakat, dürüstlük, her şey yıkılır. Karma eğitim yoktu 12 Eylül önce. Karma eğitim vardı ama alternatif okullar vardı. İşte belki siz o günleri duymamışsınız, yaşamadınız.
Kız erkek ayrı okullar.
Kız liseleri var Türkiye'de.
Kız liseleri.
Erkek liseleri ayrıydı.
Şu anda da
yok. Yok. İmam Hatiplerde bile zor ayırdılar. Yeni.
İmam Hatipleri bile birleştirdiler, karma oldu.
Bırakın kız erkek liseleri ayrı. AK Partisi iktidarının son ilk 5 yılına kadar Belki de daha fazla, belki de bu Sinan kardeşim geldikten sonra, şimdi Spor Bakan Yardımcısı, Kredi Yurtlar Genel Müdürü oluncaya kadar gezdiğimiz yerlerde şikayetler vardı. Öğrenciler kız erkek aynı yatıyorlar.
Yurtlarda.
Tam odaları ayrı.
Aa, Bölümleri de ayrı değil.
Ama aynı. Yok, hayır, aynı.
Aynı binada bölümler farklı.
Bölümler farklı. Aynı lokantada, aynı yerde. Bunlar melek mi ya? Evli olsa sapıtır. Nefis ancak Allah sevgisiyle tatmin olur. Nefsi terbiye etmezseniz canavarlaşır. Azan insanın iskeleti değildir. Azan insanın nefsidir. Nefis kontrol altına alınırsa şeytan sana zarar veremez. Biz
Bu gençler için risklerin çok olduğu demek.
İhtiyar genç fark etmiyor ama enerjisi fazla.
Özellikle gençler.
Günah işlemeye en müsait gençler. Biz şimdi İstanbul'da deprem olacak mı? Bir endişe içerisindeyiz.